Türkiye'nin en sıcak tarifleri. Tencere T V.
Sebze soslu biftek. beş yüz gram biftek, bir adet havuç, bir adet kereviz, bir adet kabak, bir adet patates, bir çay bardağı light süt, bir orta boy domates, bir küçük boy kuru soğan, iki yemek kaşığı sıvı yağ, kekik, tuz, karabiber. Soğanımızı alıyoruz ve ince ince doğruyoruz. Havucumuzu da küçük parçalar halinde doğruyoruz. Kerevizimizi küçük parçalar halinde doğrayıp kenara alıyoruz. Patatesimizi de aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz. Son olarak domatesimizi de küçük küçük doğradıktan sonra tüm malzememizi tenceremize alıyoruz. Tenceremize iki kepçe suyu ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sebzelerimiz iyice yumuşayana ve pişene kadar bekliyoruz. Sebzelerimiz pişerken içine yarım tatlı kaşığından az tuz, bir miktar karabiber, yarım tatlı kaşığı kekik ilave ederek karıştırıyoruz. Sebzelerimiz piştikten sonra tenceremize yarım çay bardağı light süt ilave ederek bir süre daha karıştırıyoruz. Pişen sebzelerimizi blenderda çekiyoruz. Bifteğimizi alıyoruz ve dilimliyoruz. Dilimlediğimiz bifteğimizi ince şeritler halinde doğruyoruz. Tavamızın içine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz ve her tarafına dağılmasını sağlıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra biftekleri tavamıza alıyoruz. Bifteklerimizi iyice pişirmek için karıştırıyoruz. Profesyonel mutfaklarda pişirme süresi farklı olduğundan ev tipi ocaklarda bu süre on iki ila on üç dakika kadardır. Etin suyunu bırakmaması ve lezzetli olması için yüksek ateşte çok sık karıştırarak pişirmekte yarar var. Bifteklerimiz piştikten sonra yarım tatlı kaşığından az tuz ve az karabiber ekliyoruz. Etlerinizin yumuşak kalması için tuzu en son atmanızı öneriyoruz. Tuzu erken atarsanız etiniz sertleşir. Hazır olan etlerimizi tabağımıza alıyoruz. Etlerimizin üzerine sosumuzu döküyoruz. Maydanozlarla süslediğimiz sebze soslu bifteğimiz servise hazır. Afiyet olsun.